Zeki Yavru topun gerisinde. Celil Yüksel de bu noktalardan toplara iyi vuran isimlerden biri. Ali Ülgen topun gerisinde. Yusuf Emre orada. Zeki Yavru hazırlık yaptı. Hasan Hatipoğlu görüntüde, hemen yanında Hasan Kılıç. Ali Ülgen, Ali vurdu ve top ağlara gidiyor, gol! Müthiş bir gol! Ali Ülgen otuz üçüncü dakikada Pendikspor sıfır, Yılport Samsunspor bir, gol Ali Ülgen. Zeki Yavru vuracakmış gibi yaptı. Ali Ülgen geldi, vuruşunu yaptı ve topu ağlara gönderiyor Ali Ülgen. Bolu Spor maçında da geçen hafta golünü atmıştı Ali Ülgen ve yine topu ağlara gönderiyor. İzliyoruz. Barajın üzerinden çok güzel bir vuruş ve tam doksana giden bir top. Ali Ülgen'in attığı golle durum şimdi bir sıfır. Yılport Samsunspor deplasmanda bir sıfır üstün. Gol Ali Ülgen. Geçen hafta Samsunspor Boluspor'la kendi evinde iki iki berabere kaldı. Son dakikada yedi golü ve o maçta da gollerden birini Ali Ülgen atmıştı. altmış dakika geride kaldı. Gökcan kaptırılan top. Ahmet Saat topla buluştu. Bıraktı araya. Gol pozisyonu Laura. Bomboş bir kale ve gol. altmış birinci dakika. Pendikspor sıfır, Yılport Samsunspor iki. Gol Laura. Laura beşinci golünü attı ligde ve işte büyük sevinç Yılport Samsunspor'da. Çok büyük sevinç. Yılport Samsunspor durumu iki sıfıra getirmenin sevincini yaşıyor. Son üç hafta kazanan, geçen hafta lider Keçiören Gücü'nü deplasmanda yenen Pendikspor kendi evinde bugün son üç haftadaki görüntüsünden çok ama çok uzak. İşte kaptırılan top, ardından Laura ceza alanında ve topu ağlara böyle bırakıyor. Ahmet Saat'ın pası. Thiam ikinci yarıyla birlikte sağ bekten savunmanın ortasına geçmişti. Onun önünden geçen top ve